Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Çiğdem. Bugün yanımda bir konuğum var. Yakın arkadaşım Zülal Sevdehan.
Woo!
Hoş geldin. <laughs> Oynayacağımız oyun hakkında ne düşünüyorsun?
Hoş buldum. Heyecanlıyım zaten. WhatsApp'ta konuşmuştuk. Onda da söyledim.
Evet.
Aşırı heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Ve çok merak ediyorum.
Uzun zamandır böyle, evet.
Aynen.
Uzun zamandır böyle bakıyordum falan. Reklam değil bu arada kesinlikle. İki radyo, televizyon, sinema okumuş insan olarak bunu bir oynayalım dedik böyle. Bakalım dedik. Ama birazcık zormuş. Yorumlarda öyle yazıyor.
Yani biraz korktum tabii ki.
Yani detaycılık önemliymiş ama ben de böyle detayları unuturum.
Yani aynen.
Bakalım artık ne olacak bilemiyorum ben de.
Aynen.
Ve burger da söyledik. Böyle karışık ortaya karışık bir video olacak. Hadi hemen geçelim. Evet, ikimiz için de 90 saniye vererek iki soruyu da bilebilirsek ona göre puan alıyoruz. Zor, kolay, orta var demiştim herhalde. Ona göre puanlarımız var. Kolayda 3 puan alıyoruz. Ortada 6 puan, zorda da 9 puan alıyoruz. Onları da kaydedeceğiz. Sen saniyeni başlat ve soruları da başla.
Aynen. Ben saniyeyi başlatacağım. İlk ben soruyorum o zaman.
Evet, sen konuksun.
Sen aynı zamanda süreye bakarsın.
Tamam.
Başlatırsın. Evet. Evde Tek Başına iki filminde hangi Amerikan başkanının kısa bir rolü vardır?
Şey, adamın adı neydi ya? Neydi adamın adı?
Evet, doğru.
Trip mi? Turp mu? <laughs> Tamam.
Evet, doğru.
Tamam.
Dönem filmleriyle özdeştirilmekten rahatsızlık duymaya başlayan Kate Winslet bu imajı yıkmak için hangi filmde mavi saçlı ve asi tavırlı bir karakteri canlandırmıştır?
İngilizcesini bilmiyorum orijinal adını ama sil baştan.
Evet, doğru.
Kaç? 3 puan aldık arkadaşlar.
Aynen.
Evet, başlıyorum. Yarattığı Sherlock karakteriyle özdeşleşen oyuncu, yazar ve yönetmen kimdir?
Şimdi
Bildiğimiz birisi.
Benedict Cumberbatch mi?
Yok.
Değil. Hmm. Yönetti, oynadığı mı? Bir dakika, bir tane
Oyuncu, yazar ve yönetmen.
hmm, neydi ya? Robert Downey Jr.
Yok. Böyle nasıl anlatsam sana? Pandomim yapıyor böyle. Filmlerinde konuşmuyor.
Charlie Chaplin.
Evet. Evet. Şimdi diğerine geçiyoruz.
Bu arada çok az kaldı.
Kariyeri boyunca bir robot, bir lambacini, Temel Reis ve Peter Pan dahil birçok karakteri canlandırmış.
Will Smith.
Amerikalı komedyen kimdir? Zaman geçti.
Of ya, kimmiş?
Robin Williams.
Aa, pardon.
Alamadım puan. Ağlayacak mısın? <laughs> Onları koyalım şimdi.
Ağlayalım. Evet, başlıyoruz.
Evet.
Bilgisayar oyunu Tomb Raider'ın ilk sinema uyarlamasında Lara Croft'u kim canlandırmıştır?
<laughs> Bilemiyorum. Kim?
İpucu vereyim mi?
Tanıdığın biri mi?
Yani bence tanıyorsundur. Güzel bulurlar genelde. Şey diyeyim bak. Brad Pitt'in
Angelina Jolie.
evet.
O sevdiğim bir film geldi. Kolunu kayalar arasına sıkıştıran Aaron kaç saat boyunca kanyonda mahsur kalır?
365 miydi?
No, no, no.
300'lerde bir şeydi ama. 400 müydü?
Mm-mm.
Of neydi ya?
İn biraz.
235.
Biraz daha in.
100, 165.
Hı, hı.
164. 163.
İn.
125. 124. 100, 126.
Minicik çık. Hepsini tek tek saydım. Bir tık daha.
128.
Bir aşağı.
127. <laughs> Peki onu es geçmem.
Uzaylı E.T. evine hangi araçla döner? Ben izlemedim bu arada.
UFO.
Yok.
Ben de izlemedim.
<laughs> Hadi düşün.
Radyo. Evde olan bir şey mi? Araba.
Bir gibi.
Uçak. Gemi.
Tekerlekli bir şey.
Bisikletti tamam. Şöyle şeyli bir şeydi tamam.
Tamam. Doğru bildin.
Pardon. Uf, hiçbir şey bilmiyorum ya.
Sana da 6 puan vereceğiz. Hangi oyuncu hem Vanilla Sky filminde hem de filmin orijinali olan İspanyol versiyonunda rol almıştır?
Bilmiyorum.
Penelope Cruz.
John Wayne ve Clint Eastwood hangi film türleriyle özdeşleşmiş oyunculardır?
Film? <laughs>
John Wayne ve Clint Eastwood. Silahlı bir şeyler.
Korku. Gerilim. Dram. Ne ya?
Western.
Güzel ve Çirkin filminde bir fanusun içinde saklı olan çiçek hangisidir?
Gül. Rose.
Doğru. Ters Yüz filminde üzüntü ne renklidir?
Mavi.
Hı hı. İzledin mi?
Görmüştüm sadece. <laughs>
Yedinci Mühür filminde Şövalye ve Ölüm hangi oyunu oynarlar?
Satranç.
İzledin mi? <laughs> Doğru. Satranç doğru cevap. Ne yapıyorsun kız? <laughs>
Halimizi.
Bruno Ganz Çöküş filminde hangi gerçek kişiyi canlandırmıştır?
Bilmiyorum.
Adolf Hitler.
Hmm.
Evet, harika gidiyoruz. Süper bir başarı gerçekten. <laughs> 12 puan, ben de 6 puanım. Harika.
Evet, başlıyorum. Hazır mısın?
Hı hı.
Apollo 13 astronotları bir sorunları olduğunu hangi kentteki kontrol merkezine bildirirler? Yani biraz.
Allah'ım, izlemediğim şeyler geliyor hep.
Ben de izlemedim.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Houston.
Geçelim.
Hangi derneğin üyeleri liderlerini Oh Kaptan, My Kaptan dizileriyle uğurlarlar? Oh Kaptan, My Kaptan.
<laughs> Ölü Olanlar Derneği.
<laughs> Evet, doğru.
Harbi mi?
Evet, doğru.
Oha!
Hangi Fas şehri bir romantik filmle özdeşleşmiştir?
Fatma.
Fas şehri bir romantikti. Ya çok ünlü bir film aslında.
Ay. Casablanca mı?
Evet.
Haber bültenlerinde dramatik haberlerin fonunda kullanılan Lux Aeterna hangi filmin tema müziğidir?
Karayip Korsanları.
Hayır. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir Rüya için Ağıt.
Aa doğru. Dırırırıt.
<laughs> Yükseldi.
Dırırı doğru. Pardon. Oo senin en sevdiğin şey geldi.
Hmm.
Başlıyorum. Baba filminde <laughs> iki ayrı ölüm sahnesinde karşımıza çıkan ve bir anlamda ölümünün habercisi olan meyve nedir?
Elma.
Hayır.
Armut.
Mm-mm.
<laughs> Muz.
<laughs> Armut. Say hepsini değil.
Muz.
Mm-mm.
Portakal.
Evet doğru. Yaratık filminde bir yaratık doğurmak dahil birçok kabus dolu anlar yaşayan karakterin adı nedir?
Bilmiyorum yaratık.
Ripley'miş. Ben izlemedim Yaratık filmini.
Bilmiyordum. Ben de.
Aa, güzel. 7 filmindeki katil cinayetlerinde Hristiyanlıktaki 7 ölümcül günahtan ilham alır. İlk cinayet hangi günahı temsil etmektedir?
Aa, zaman bitti.
Aa,
Biliyordum ama. Ama biliyordum. Oburluktu.
evet.
Oburluktu. Şişman o zaman evine geliyorlardı.
Ben
İnsanların haberleri olmadan bir televizyon programında rol aldıkları sanrısına kapıldığı psikolojik vakaya adını veren film hangisidir?
bilmiyorum.
Kız bilirsin.
Baştan söylesene soruyu.
İnsanların haberleri olmadan bir televizyon programında rol aldıkları sanrısına kapıldığı psikolojik vakaya adını veren film hangisidir?
Ne ya?
Bildiğimiz filmlerden.
Bak böyle soru olarak gelince aklım duruyor.
Oyuncunun adı neydi? Jim Carrey mi? O mu acaba?
Ha, Truman Show.
Doğru. Whiplash ve Sounds of Metal filmlerinin ana karakterlerinin ortak özelliği hangi enstrümanı çalmalarıdır?
Davul.
Aa, ben de istiyorum. Bildin kız. Doğru.
Sons of Metal güzeldi. İzleyin bu arada.
Ben daha izlemedim. Pixar animasyon stüdyolarının ilk uzun metrajlı animasyon filmi hangisidir?
Aa, Toy Story.
Evet, doğru.
Terminator 2 Kıyamet Günü filminin daha sonra görüşürüz anlamına gelen ünlü repliği nedir derken zamanımız bitiyor. Hep sorudan sonra. Neydi biliyor musun? Hasta la vista baby.
İzledim ama hiç unutmam. Ha, vay, ama o
Ha, puan alamadım. Tüh. Hı. Birazcık kalkayım. Gelsin.
başlıyorum. Anakin Skywalker hangi gezegende doğmuştur?
Jüpiter.
Hayır. <laughs> Ya bilinecek bir şey değil aslında.
<laughs>
İzleyen bilir.
O zaman bilemem.
O zaman geçiyorum. Tatooine.
Hmm.
Umarım doğru. Daily Planet gazetesi okuyorsanız hangi süper kahramanla aynı şehirdesinizdir? Daily Planet.
Hmm. Superman.
Evet. <laughs> Helal olsun.
Ama puan alamadım.
İşte. Gerçek süper kahramancı belli.
<laughs> Çok severim.
<laughs>
Evet, başlıyorum. Wakanda hangi doğal kaynaklar açısından zengindir?
Wakanda.
Wakanda. Survivor'da biri vardı. Bunu diyordu.
Su. Teknoloji.
<laughs> Bilemezsin.
Elektrik.
Vibranium. Testere serisinde bir oyun oynamak isteyen kimdir?
Maskeli adam. Adını bilmiyorum.
Jigsaw.
O senin adam yine.
Korkum geldi.
Alfred Hitchcock hangi romanı <laughs> sinemaya uyarlamaya karar verince filmin sürprizini bozmamak için kitabın tüm baskılarını toplatmıştı. Vay, ben bunu ilk defa duydum. Böyle bir şey olduğunu.
Hmm. Dur, bu şey miydi?
Güzel de yapmış ama. Hadi az kaldı, çabuk.
Film aklımda şey sapık.
Evet.
Ama tam <laughs> zamanında buldum ha. Onu izlemedim ama.
Güzel izle.
Tamam.
İzle.
<laughs> Evet, başlıyorum. Filmlerinde anti-Sovyet fikirler yaydığı gerekçesiyle KGB tarafından radyasyon zehirlenmesiyle öldürüldüğü düşünülen ünlü yönetmen kimdir?
Biliyoruz.
Hı hı.
Tarkovski.
Hı hı. Zor yerden buldu lan. Columbine Lisesi katliamını konu alan filmde karakterlerin çizdiği rotalar kağıt üzerinde bir hayvan silüeti oluşturur. Filme adını da veren bu hayvan adı nedir?
Donkey olmaz, monkey olmaz. Çok saçma olur. Lion belki olabilir. Hmm. Dog.
Hı.
Köpek, cat de olmaz.
Hı.
Fish.
Hı. Fil. <laughs> Evet. Chungking Express filminde defalarca çalan The Mamas and the Papas şarkısı nedir? <laughs> Chungking Express filminde defalarca çalan The Mamas and the Papas şarkısı nedir?
Ne? Kanka.
Zor bir soru gerçekten. Ben hayatta bilemem.
Allah, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Zorlamayacağım.
Zamanım geçti zaten.
Neymiş?
California Dreaming. <clears throat>
California.
Evet.
Yine senin sevdiğin kişi. Ay dur. Durdurayım. Fırladım. Başlıyorum. Ucuz Roman filminde görünen, ardından birçok Tarantino filminde daha karşımıza çıkan kurmaca sigara markası nedir? Güzel, bayağı dikkat gerektiren bir şey.
Kemal.
Hayır. Uydurma, kendi yapmış.
Kurmaca mı? Nasıl bileyim?
Aşırı dikkat gerektiren bir şey.
Of ya.
Ben hatırlamazdım.
Detay yok bende. Ne?
Retepov. Paparazzi sözcüğü Federico Fellini'nin hangi filmindeki Paparazzo adlı gazeteciden gelir?
Bilmiyorum.
Tatlı Hayat.
<laughs>
<laughs> Puan alamıyorsun.
İlk soru bilmiyorum. Otomatik Portakal filminde hangi bestecinin eserleri sıkça duyulur?
Mozart. Beethoven.
Evet. Doğru. Binbir Gece masallarından uyarlanan Alaaddin hangi kurgusal şehirde geçmektedir?
Bilmiyorum.
Zor. Agrabah. Bülbülü Öldürmek filminin ünlü avukatı kimdir? Bilmiyorum. Atticus Finch.
Esaretin Bedeli filminde İncil'in arasında ne saklıdır? <clears throat>
Onu biliyorum. Şey.
Evet, kazma.
Çekiç.
Evet. Hayranı 14 Şubat gecesi Seattle'ın uykusuzu ile nerede buluşmayı teklif eder?
Köprü altı.
<laughs> Duman köprü altı.
Değil mi?
Hayır.
Zaten bitti zamanı ne?
Empire State binasının tepesiymiş.
Yine mi orası ya? <laughs>
Baskıcı hemşire Madre Rachel hangi filmde bir akıl hastanesinde dehşet saçar?
Bunun şeyde kendisi de çıktı Netflix'te. Guguk Kuşu.
Evet. Düşler, Tutkular ve Suçlar filminde ikiz kardeşlerin Paris'teki evlerine konuk ettiği Matev nerelidir?
Amerika.
Evet.
O film bana.
Rüyalarına Freddy Krueger'ın girdiği söylenen biri hangi filmi izlemiştir?
Oo. Elm Sokağı'nda Kabus.
Aynen.
İzledin mi?
Yok, sadece yarısını. Oradan buradan sahneler. <laughs> O bizim sorumuz bu.
<laughs> Ortaya karışık.
Anayurt Oteli'nin yalnızlıktan kurtulamayan otel müdürünün adı nedir?
Tamam. Zebercet.
Bu zaten yıldız soru.
Merhaba. Ben Zebercet. <laughs>
Yurttaş Kane'in ölmeden önce ağzından çıkan son sözcük ne olmuştur?
<laughs> Bilemem.
Rosebud.
Hmm.
Ben de hatırlamazdım. Ay, hemen bitiyor.
Alamadık puan.
Kefaret filminin Oscar ödüllü müziklerinde hangi eşya bir müzik enstrümanı olarak kullanılmıştır?
Daktilo.
Evet.
Aa, zaman bitti.
Güzel de gidiyordun aslında.
Alamadık. Siyah beyaz çekilen Schindler'ın Listesi filminde tek bir sahnede hangi ana renk görünür?
Kırmızı.
Doğru.
Altın.
Geride Z şeklinde bir iz bırakan Meksikalı kahraman kimdir?
Zorro.
Aa, bildin. Aferin. Ben bilemezdim. Cinnet filminin geçtiği Overlook makinesi. <laughs> Overlook otelinin uzak durulması gereken odası kaç numaralı odadır?
6
Yok, in birazcık.
66 mıydı?
Yok.
Kaçtı ya? 230 muydu?
Heh.
232 miydi?
O sıralar.
233,
Yukarı.
235, 236, 237.
<laughs> Yukarı biraz. Birazcık daha. Evet.
Yani saya saya bildik. <laughs>
Her filminin ana karakteri Theodore'un aşık olduğu yapay zeka işletim sisteminin adı nedir?
Aa, şey, Scarlett Johansson'ın adı neydi ya? Hatırlayamam.
Samantha.
Hmm.
The Matrix filminde hangi renklerdeki iki hap arasından seçim yapmanız istenir?
Kırmızı Mavi. Duygusal Tim Burton karakteri Edward'ın elleri yerinde neler vardır?
Makaseller.
Bataklığındaki sessiz ve sakin yaşamını geri alabilmek için Prenses Fiona'yı kurtarması gereken yeşil devin adı nedir?
Shrek.
Evet. <laughs>
Kaç puan aldın? Tamam, sen 6.
Nuri Bilge Ceylan Kış Uykusu filmini nerede çekmiştir?
Ha, şeyin oynadığı. Kapadokya.
Evet.
Alamadık puan.
Kiralık katil Leon'un istediği de olsa hikayesini aldığı küçük kızın adı nedir?
Hmm. Matilda.
Evet. Martin Scorsese 70'ler, 80'ler ve 90'lar boyunca 8 filmde Robert De Niro ile çalışmıştı. Scorsese benzer bir ortaklık bağını 2000'lerden itibaren hangi oyuncuyla kurmuştur?
Johnny Depp.
Yok. Ama öyle yani o tarz ünlülükte biri.
Brad Pitt.
Hayır. Yaklaştın ama işte.
Leonardo DiCaprio.
Evet. <laughs> Natalie Portman'ın balerin rolüyle Oscar'a uzandığı filmindeki topluluk hangi <laughs> baleyi sahnelemiştir?
Bir tane beyaz giyiyordu, bir de kara siyah giyiyordu.
Okuyamadım. Hayır hayır. İşte tamam, ne onun adı?
Kuğu Gölü sahnesi.
Balesi.
Tamam, aynı bence oluyor. <laughs> Bence oluyor.
Balesi işte, cool girl şeysi. Ha, zaman bitmiş.
Okey.
Saymıyoruz onu o zaman. Hangi film festivalinin büyük ödülü Altın Ayı'dır?
Berlin.
Hı hı. Hemen geçelim. Kapan filminde hangi eşya bir hipnoz aleti olarak kullanılır?
Çay, kaşık, bardak.
<laughs> Çay fincanı ya da çay kaşığı olur yani.
<laughs> Yani işte.
Tamam, 3 puan daha aldın.
Hepsini de söyledim.
<laughs> Kill Bill serisinde gelinin ölüm listesi kaç kişiden oluşur?
5.
Doğru. Donnie Darko'nun tavşan dostunun adı nedir? Donnie Darko. Donnie.
Frank.
Doğru. Vay, zordan buldun kız. Addams Ailesi filmindeki şey nedir?
El el. El el.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Maske filminin adını veren maske yüze takıldığında hangi renk olur?
Oo, yeşil.
Doğru.
Güzel soru bunlar.
Yani iyi gidiyorsun.
<laughs>
Ben kaldım. Kaldım ben kardeş, kaldım. Aslan Kral filminde Timon <laughs> ve Pumba'nın benimsediği yaşam felsefesi nedir?
Hakuna Matata.
<laughs> Doğru, Hakuna. Eskisini karıştırılmış değil çalkalanmış olarak alan İngiliz ajan kimdir?
Ne?
İçkisini karıştırılmış değil çalkalanmış olarak alan İngiliz ajan.
Ha, 0006 James Bond. 07 pardon, 6 nereden çıktı pardon.
00007 James Bond. Tamam, doğru.
Wes Anderson filmindeki ihtişamlı pembe otelin adı nedir?
Şey mi? Büyük Grand neydi kız? Grand.
Şey, Türkçesini de söylesen olur. Cevap da o.
Büyük Budapeşte Oteli. Dur dur.
Evet.
Heh, dur. Bir an şey oldu.
<clears throat> Şoför İlyas ve köylü kızı Asya'nın aşkına tanık olan kırmızı kamyonun adı nedir?
Al yazmalım.
Evet. Doğru. 12 Kızgın Adam filmindeki mahkeme jürisinin kaç kadın vardır?
İzlemedim ama 12 adam dediğine göre kadın yok. Yok yani.
Evet, mantıklı bir cevap.
<laughs> Ne aldım?
İşte reis.
Dur, 6 aldım. Evet, son kartımıza geldik. Biz böyle oynadık ama hepsini koymam size büyük ihtimalle. Çünkü 200 soru çok fazla <laughs> olur ve biz zaten bayağı yani uzun bir zamandır oynuyoruz.
Aynen. <laughs>
Son kartımız artık elimizde <laughs> ve Zülal'e soracağım son kartımı. Hadi bakalım. Gandalf, dur.
Dur süreyi başlatayım. Tamam.
Gandalf 5. günün şafağında hangi yöne bakmamızı öğütler?
Doğuya mıydı?
Evet, doğru. Across the Universe müzikali hangi grubun şarkılarından uyarlanmıştır? Sen bunu bilirsin.
Beatles.
Demiştim zaten, bildi ve bitti.
Evet.
Hemen bakalım. 6 puan aldın oradan.
Durdurdum süreyi.
Net net zaten o da. Yani ben 12-18 <laughs> net.
Bir oyunu <laughs> kazandım sonunda.
Evet. <laughs> Birinci olan arkadaşımız Zülal oldu. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Hani böyle çoğunu falan bilemedik.
Aynen.
Şahsen ben bilemedim. Kendi adıma konuşayım.
Ya ben de öyleydim ama.
Ama hani oynadıkça zaten öğrendik de sayılır. Dediğim gibi umarım siz de beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Sözlerim var mı son sözlerin?
Aynı şekilde ben de çok eğlendim. Umarım sizi de eğlendirmişizdir.
Umarız. O zaman kapatıyoruz videoyu.
Aynen öyle.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz. Bay bay.